Ocak Söndürenler İncirli City maçı öncesinde İncirli City'den Yusuf'la beraberiz. Yusuf, maç hakkında neler düşünüyorsun?
Valla Ocak Söndürenleri iki defa yenildik. Bu da playoff'ların işte ilk maçı. Valla kazanmak için geldik buraya. Kazanmak istiyoruz.
E, lig maçı dışında playoff, bir, playoff maçı olan bir maç. E, bu maça daha farklı hazırlandınız mı?
Kadromuzu daha iyi kurduk. Kolay pes etmeyeceğiz. Ocak Söndürenler bunu bilsin yani.
Maçta başarılar diliyorum. Maç sonrasında görüşmek üzere. İncirli City Ocak Söndürenler maç öncesi Ocak Söndürenler'den Batuhan'la beraberiz. Batuhan, bugün kaptanlık pazubandığında sen takmışsın. Maç hakkında neler düşünüyorsun?
Ya öncelikle pazubandı verip beni böyle bir sorumluluğa ettiği için öncelikle Berkan abiye çok teşekkür ederim. Yani esas kaptan aslında odur. Bu takıma dahil etti beni. Ee, lig hakkında pek bir bilgim yok. Ben de yeni sayılırım bu takımda. Dördüncü maçıma çıkacağım inşallah. Takım için elimden geleni yapacağım. Ee, hem kendi takıma hem rakip takıma başarılar diliyorum. İnşallah iyi bir maç olur.
Maçın skoru hakkında bir tahminin var mı?
Ee, kazanmaya geldik ama maç oynanmadan kağıt üzerinde bir skor tahmin etmek zor. Oynanarak e, maçın sonucunu hep beraber göreceğiz inşallah.
Maçta başarılar dilerim.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.